Evet arkadaşlar, Mudurnu ilçesi Taşkesti beldesinin Çarşakdere köyünde şifalı bir e, çeşmemiz var. Guatr suyu olarak e, tatlı su. İçenlerin e, boğazlarına faydalı bir e, çeşme bu. Şu anda çeşmemize geldik.
Şifa kaynağımız.
Evet arkadaşlar, şu anda Mudurnu ilçesi Çarşakdere köyünde guatr suyu dediğimiz çeşmedeyiz. Gördüğünüz gibi çeşmelerimiz akıyor. Ve köyümüzün muhtarı Sayın Turgay Duru da burada.
Şifa kaynağımız.
Muhtarım, e, bu çeşmeyi yaptırmışsınız, eliniz ayağınız dert görmesin. Guatr olanlar içiyor, iyileşme e, görüldü mü şimdiye kadar bir?
Sağ olun. Tabii tabii çok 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 güzel bir suyumuz var. Köyümüzde zaten e, guatr hastası yüzde bir. Yani suyumuzun kaliteli olduğu oradan da belli. Yani yani denemek lazım.
Faydalı bir su.
Den.
Çıkıp çıkıp gelsinler diyorsunuz.
Evet yani. Şifa kaynağı burada.
Evet, yeşillikler içinde Türk bayrağımız asılı, <clears throat> meyvamız var. Gördüğünüz gibi faydalı su çeşmesi. Ben de izninizle çeşmeden bir bardak su içeceğim. Çıkıp çıkıp gelin. Hepinize hayırlı günler diyor, diliyorum.